Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle Online Kafa Topu'nun birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün online kafa topu oynayacağız. İşte başlayalım hemen. Enes konuşmaya gerek yok. Ben daha ne yetmiş yetmiş sekiz bin mi? Tamam, her neyse boşverin. Ben daha sezon yüz dörde yeni başladım işte. üç maç attım. Daha demin video denemesi yaptım işte. Bu ne? Ya bu ne? Bana gidip yetmiş sekiz bininci olarak ben nasıl alacağım şimdi bunu? Allah Allah. Çek bir. Al işte. Bir dakika. Çok konsantre olmam lazım. Denemedik gibi oynamam lazım. Deneme bir. Deneme neden öncesi? Ay. Hakem hakem hakem. Hakem ya ne yapıyorsun ya? Güzel yükselemedim arkadaşlar. Hakem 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 hakem. Hocam hocam. Ne yapıyorsun? Ne diyorum lan ben? Hadi. Aa! Hayır ya, yapma bunu işte, yapma ya. Yes. Hakem çok pisliksin. Aa, hakem değil. Hakem sen pislik değilsin. Adam çok pisliksin. Ha, zıplamadı. Olsun, çevirebilirim. Hadi oynama, oynama vakti. Hakem. Hadi konsantre olmam lazım. Gol beş dört. Konsantre her zaman her şeyin yoludur. Ne diyorum lan ben? Hayır. Uf. Gol. beş beş tamam. Toparlanayım. Hadi artık ye şunu ye. Evet. altı beş. Arkadaşlar eklemek isteyen beni ekleyebilir. Eklemek isteyen beni ekleyebilir. Tek yapmam gereken sabretmek. Yes. Yes, çevirdim be. Yes be. Her neyse, birinci maç bitti. Benim ma- birinci maç iki dakika yirmi beş saniye olmuş, tamam. Zaten siz görebiliyorsunuz. Tekrar yapalım mı kardeş? Ama istemedi işte. üç maç yapacağım. Aslında çok az olur ya. Şöyle şöyle hemen hazır olalım. Tamam, ben bunu yenerim. Ama ön yargılı olmamak lazım.
Denge aptalların işidir.
Hemen A Z'den özendi falan diyecek, diyeceksiniz şimdi. Oo, bu adam çok iyi oynuyor bence. Ama ben daha iyi oynuyorum. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar bunu söyledim bilmiyorum ama tekrar söyleyeceğim. Ee, isteyen beni ekleyebilir yani, çok iyi oynuyorum. Kapışabilir. Aa! Bıktım. Üst kısımda iki kat daha fazla kirleniyor. Diyerek çok prolog ol, ol, çok pro olduğumu göstereceğim. Ha burada bu arada arkadaşlar Outlast iki çıkmış. Outlast ikinin demosu çıktı hatta. Ama işte aha çıkacak. Çıkacak zaten. Arkadaşlar konuşalım. Yine de üç maç yapacağım. Outlast ikinin demosu çıkmış. Ama Outlast ikinin sonunda demo, pardon ne diyorum lan ben. Outlast ikinin sonunda öleceğimiz kesin. Çünkü aa ben spoiler. <gasps> Arkadaşlar ben bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Outlast ikinin sonunda ölüyor muyuz, ölmüyor muyuz? Sakın bu orayı dinlemeyin. Bip de koymayı bilmiyorum. Yani gelin işte Outlast iki demo yazın. Çıkar. YouTube'a. İkinci maçtayız. Şu an beş dört dakika olmuş. Alabilir mi acaba? Bu adam güzel oyuna benziyor. Bak demek ki bak yerden vurma, yerden vurabilseydim orada e, adam zıplayacakmış. Hadi be. Hadi gitme gitme defans daha iyi. Defans daha iyi derken gol yedim. Gol yedim derken. Gol yedim. Oğlum konuşamadım. Aa, bıktım. Üst kısımda iki kat daha fazla kirleniyor. Of. Çok zor. Çok zor. Yes. Arkadaşlar bu oyunda sakin oynamamız lazım. Bakın böyle bekleyin. Arada sırada e, aa, arada sırada yarı sahanızdan çıkın ve tak, tak, e, defans oynayın. Oyunun en önemli özelliği bak. Mesela ben çıktım. Hakem de bir şey vermedi ve adam e, her size üstüne doğru gelmeye başladıysa şu tuşa basın bak. Şu tuşa. Normalde yerden vuruyor ama bazen karışabiliyor. Ama gol yedim bunu anlatırken. İşte benim taktiklerim öyle. Böyle adamın üstüne doğru yürürken böyle aynı anda topu hesaplayıp bak mesela şimdi yapacak. O girmeyecek o. Uf, o ne iş? Aa! Bakın. Oha! Tamam tamam. Yani. Oo! Daha demin o buz olduğumda çok fe- fena delirdim he. Hayır. Oha! Adam pro lan! Adam pro'nun prosu! Adam pro'nun prosu! Hayır, hayır bunu yapamazsın.
Hayır. Hayır. Ya abi sıfırıncı saniyede. Sıfır ya abi, sıfırda da üç saniye beklenir mi ya? Abi sıfır diyorsun burada ya. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Ne oldu lan? Bir dakika. Ay. Şunu bir açın ya. Bir an takıldı ama. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Dünyadaki en saçma bir mağlubiyet oldu. Her neyse.